Maçımız cumartesi günü malumunuz. Şu anda da hazırlıklarımız devam ediyor. Baktığımızda son 3 saha maçını evinde kazanan bir ekip. Son 7 maçında 5'ini kazanan bir ekip. İç sahada özellikle çok coşkulu, istekli, agresif oynayan bir ekip. İyi bir teknik ekipleri, iyi bir teknik adamları, iyi oyunculardan kurulu bir ekip. Zor bir maça bekliyor. Ama biz de bundan önceki 5 maçta olduğumuz gibi en iyi şekilde hazırlanıp gene Rize'ye kazanmak için gideceğiz. Elimizden gelenin, inandığımız, hazırlandığımız oyunu en iyi şekilde ortaya koyup oradan iyi bir netice almak en büyük arzumuz olur. Umarım da hedefimize ulaşırız. Hiçbir takım son dakikalarda gol yemek istemez. Farklı farklı sebepleri vardır. Bizimki biraz maalesef bireysel hatalarımızdan kaynaklandı son dakikalarda yediğimiz goller. Elbette bizler de istemiyoruz. Belki en çok üzülen bizler, oyuncular, taraftarlarımız belki bizlerden de fazla üzülüyor.
A gente trabalhou forte durante a semana, o professor passou várias partes dos jogos dele, já a gente assistiu, analisou. Acho que a gente tem total condições de chegar lá e fazer um grande resultado, que é sair com os 3 pontos.
Aslına baktığımız zaman hafta içerisindeki çalışmalarımız çok sıkı bir şekilde devam ediyor. Bu karşımızda gerçekten çetin bir rakibimiz var. Son iki maçımıza baktığımız zaman aslında iyi bir performans ortaya koyduğumuzu, iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Elbette ki burada da asıl hedefimiz olan devam edip 3 puanı cebimizde geri dönmek istiyoruz.
A gente acho que a minha vida toda, a minha carreira toda eu joguei de ponta, né? Aí cheguei aqui, me colocaram no meio, mas tô me adaptando e agora eu prefiro jogar no meio.
Aslına baktığımız zaman kanatta da tabii ki orta sahada da oynadım, 8 oynadım, 10 oynadığım vakitler oluyor. Burada hocamın isteklerine ve mevkisel taleplere göre, maça göre ben kanat değiştirmekteyim, pozisyon değiştirmekteyim. Fakat tabii ki kanatta oynadığım zaman daha kendimi tatmin hissettiğimi söyleyebilirim.
<clears throat> Depremden bir gün, iki gün önce ne yapmıştım. Orada sinirlerim de çok fena oluyor ya.
Şeyini hatırlıyor musun? Geçen sene
Maçı kazanmak istiyoruz yani, değil mi?
Maçı kazanmak istiyorum.
Çok klişe olmaz mı ya?
Hayır be abi, son final cümlesinden bahsediyorum.
Ne dedi?
Maç kazanmak istiyoruz.
Tamam, senin adını veririm.
Hayır.